Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trabzonspor takımımızın yarın oynayacağı Sivasspor maç öncesinde klasik maç önü videomuzu çekiyoruz. Muhtemel 11'i değerlendireceğiz. Bayağı bir matematik yapacağız. Kafa patlatacağız. Onun altını çizeyim. Sivasspor takımındaki son durum ne? Sivasspor takımı da bizim gibi hazır bir takım. Biliyorsunuz Avrupa Kupalarında mücadele ediyor onlar da. İki tane rakibini elediler. Şu an üçüncü rakibiyle beraberler ve son maçını 2-1 Kopenhag'a kaybettiler. Ve içeride de Konyaspor'a kaybettiler. Aslında skorlara aldanmamak lazım. Fizik, kondisyon anlamında Rıza Hoca'yı da tanıyoruz. Hazır bir takım. Bence ligin en hazır takımlarından bir tanesi. Hani böyle maçtan önce içimden şunu geçirdim ben, açık ve net söyleyeyim size. Acaba diyorum ki bu hafta biz Sivas'ta karşılaşmasaydık da başka bir takımla mı karşılaşsaydık? Neden? Şimdi Sivasspor takımı hazır bir takım. Belki de şu açıdan da bakabiliriz. Onu da söyleyeceğim ama Sivasspor takımı hazır bir takım. Belki biz farklı bir takım oynasaydık daha farklı bir rotasyon yapabilirdik. Atıyorum bu hafta bir Giresun'la oynasaydık, bir Rize'yle oynasaydık farklı rotasyonlar yapabilirdik. Ama Sivasspor takımının hazır olması ve önemli oyuncuların olması, önemli transferler yapması birazcık elimiz ayağımızı bağladı. Şöyle de bir avantajımız var tabii ki de. Onlar da yolculuk yapıyorlar. Onlar da bizim gibi maç trafiğindeler. Onlar da yoruluyorlar gibi gibi öyle de bir artı var tabii bakıldığı zaman. Ama ben bir hazır takıma karşı, hazır olmayan takıma karşı oynamayı tercih eder miyim? Ederim arkadaşlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. İsterseniz öncelikle ben bir Sivas'tan başlayayım. Neler yapmışlar, neler yapıyorlar, yeni transferleri var. Golcülerini anlatacağım sizlere birazcık. Taktiksel anlamda Rıza Hoca'yı hepimiz iyi biliyoruz. Trabzonspor çalıştırdı. Ben futbolculuk dönemimde de Rıza Hoca'nın nasıl bir stratejide olduğunu biliyorum. Genelde defansif, garantici bir teknik adamdır arkadaşlar ve bize zaten çok garanti bir şekilde gelecek. Sakatları var bir iki tane. Bizim maça yetişir mi yetişmez bilmiyorum ama defans dörtlüsünde sıkıntı var. Defansında sıkıntı var. Onun için defansın dörtlüsüne çok fazla güvenemiyor. Onun için de orta sahaya Kofi ve Hakan gibi iki tane defansif ön libero koyuyor arkadaşlar. 4 artı 2 ile beraber 6 tane defansif oyuncu koyuyor. İleriye de 3 tane çok çabuk oyuncu koyuyor arkadaşlar. Kayode'yi sağa koyuyor. Gradel'i sola koyuyor. İleriye James'i koyuyor arkadaşlar. Orta sahada şimdi kimi tercih edeceğini bilmiyorum. 10 numara pozisyonda genelde değiştiriyor kadroda arkadaşlar. Bazen Felix'i koyuyor. Üçlü baklava gibi oynatıyor orta sahayı. Aslında Felix de 10 numara değil. Bazen de Fajr oynatıyor. Bu ikisi de arkadaşlar çok fazla böyle 10 numara gibi değiller. Merkez orta saha oynuyorlar daha çok. Böyle tam bir garantici. İleri 3 tane adam atıp özellikle James yeni transferleri 2 tane gol attı arkadaşlar Avrupa Kupalarında. Kayode 2 tane gol attı. Caner Osman Paşa 1 tane gol attı. 5 gol atan oyuncular bunlar. Ve bizim için Sivasspor'da en çok dikkat etmemiz gereken oyuncu Max Gradel. Max Gradel'i biliyorsunuz topla çok iyi, çok hızlı, çok çabuk ve Kayode'nin ceza sahasındaki karambol yaratmalarına çok dikkat etmemiz lazım. James de takipçi, güçlü, kuvvetli bir santrofor. İleri 3 tane hızlı, çabuk oyuncuyu atıyor. Geride de sağlam bir defans yaparak Trabzonspor takımını üstüne çekmek isteyecek. Topu bize verecek %90 zaten. Tamamıyla defansa çekecek Rıza Hoca ve kontratak deneyecek. Biraz enerjisini tasarruflu kullanmayı planlıyordur deplasmanda Rıza Hoca olduğunu düşünüyorum ben.
Bizim sol taraftan Uğur Çiftçi'nin çok fazla bindirmesi var. Biz Uğur Çiftçi ve Max Gradel kanadını sağ tarafı kapattığımız takdirde hiçbir şekilde sıkıntı yaşamayız. Yedeklerinde Yatabare var. Yatabare'de oynayabilir mi bilmiyorum. Hani Avrupa Kupalarını düşünür mü Rıza Hoca'da? Rıza Hoca'da bir rotasyon yapar mı bilmiyorum ama Rıza Hoca'nın çok böyle rotasyonun eşi olan bir teknik adam değil. Onun altını çizeyim. Sivasspor böyle bir takım. Defansif oynayacak bize karşı. Topu bize verecekler. İleride 3 tane çabuk oyuncumuz var. Bizim defans hattının çok dikkatli olması gerekiyor. Gelelim bize arkadaşlar. Son maç Malatyaspor maçında çok güzel bir keyif, güzel bir oyun. Çok keyif aldık. Hücum anlamında mükemmeliz ama defansif anlamda sos verdik. Ve bizim bu defansın arkasına atılan toplara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz Sivasspor takımının tamamıyla organizasyonları kaptıkları topla hızlı hücum olacaktır. Onun için çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ben size kadroyu burada göstermek istiyorum. Şimdi Abdullah Hoca'nın bu maçtaki stratejisi çok önemli. Biliyorsunuz 3 tane yerliyi biz bir koymamız lazım. Kalede Uğurcan Çakır. Ben Berat'la başlayacağını düşünüyorum. Sol bekte de İsmail'i koyacaktır. Stratejik anlamda mecburen bunu yapacak arkadaşlar. Ya da Serkan Asan'ı sağ beke koyacak. Bruno Peres'i gene sol tarafa çekecek. Bunu yapacak arkadaşlar. Ya sol bekte İsmail ya sağ bekte Serkan'ı göreceğiz biz. Ben Abdülkadir Ömür'le kolay kolay başlayacağını düşünmüyorum. Hani rotasyon yapacak diye bir kafamda bir fikir var hücum anlamında. Gervinho'yu dinlendirebilir Roma maçına hazır olsun diye. Çünkü Gervinho'nun biraz tempoyu kaldıramadığını düşünüyorum. Ben burada arkadaşlar Djaniny'yi çekeceğini hesap ediyorum. Buraya Djaniny, ileriye Cornelius'u koyacak. Berat Hamşik dedik. Bakasetas ve Nwakaeme ile sahaya çıkacağını düşünüyorum. Hani kafada bizim şu var arkadaşlar. Abdullah Hoca'nın yapacağı rotasyon ya beklerde olacak ya da arkadaşlar bizim burada sağ tarafımıza Abdülkadir Ömür'ü koyup normal buraya Trondsen'i çekip buraya Bruno Peres'i koyup böyle de kadroyla çıkabilir. Ama bence dediğim gibi arkadaşlar hani çok erken çekiyoruz. Bugün bir ter idmanı var. Yarın uzun bir dönem var. Aslında muhtemel kadro öğrenmemiz için akşamı beklememiz lazım ama benim düşüncem hiç değilse nerelerde rotasyon yapabilir? Bir beyin fırtınası yaptığımız zaman kadroda ben Cornelius'u banko bekliyorum. Onun altını çizdim. Cornelius banko oynayacak arkadaşlar. Kesin ve kesin diyorum bakın. Bunu size söyleyeyim. İnşallah yanılmam. Benim düşüncem, sezim bu. Djaniny'yi sağ tarafa koyacak veya Djaniny'yi dinlendirip buraya Abdülkadir Ömür'ü koyacak. Abdülkadir Ömür'ü koyması bize şunu gösterecek arkadaşlar. Defans hattında komple yabancıya dönebilir. Komple yabancıya dönebilir. İsmail Abdülkadir Ömür, Berat, Uğurcan Çakır yapar mı diye sorabilirsiniz. Sanmıyorum arkadaşlar. 3 tane yabancı hakkını kullanacaktır. Yerli hakkını kullanacaktır Abdullah Hoca. Bizim kadromuz kalede Uğurcan Çakır. Dediğim gibi ben içime gelen doğan kadroyu söyleyeyim mi sizlere arkadaşlar? Kalede Uğurcan Çakır, sağ bekte Serkan, stoperde Vitor Hugo, Edgar, Bruno Peres, Orta sahada Berat, Hamşik, sağ tarafta Djaniny, sol tarafta Nwakaeme, ileride de Cornelius arkadaşlar. Benim hissettiğim kadro bu şekilde olacak. Sizlerin kadrosunu da merak ediyorum. Bakalım sizler kimi yazacaksınız. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi biz Roma maçı var biliyorsunuz. Roma maçına yani olmazsa olmaz maçımız. Bizim bu maçı mutlaka kazanmamız gereken bir maç. Sivasspor maçının bir telafisi var. Beklenmedik rotasyonlara Abdullah Hoca'nın da gireceğini çok fazla düşünmüyorum. Daha bu maçta özellikle Dorukhan'ın sakatlığı var. O kadroda olmayacak ama Siopis kadroda olacak. Onun da altını çizeyim. Ben bu maçta Siopis'in oynamasını beklemiyorum. Siopis'i ama ikinci yarının başında her an oyuna alabilir. Bu tabii şimdi biz Roma maçına odaklanıyoruz ama Sivas maçı da çok önemli. Sivas maçı da bizim için önemli. Çünkü bizim önceliğimiz şampiyonluk arkadaşlar. Evet, tur atlamamız da çok güzel, çok değerli ama bizim önceliğimiz şampiyonluk. Biz tamamıyla Abdullah Hoca şampiyonluğa kitlemiş kafasını. Kendisi kitlendi, bizler kitlendik. Onun için bizim sezon başında puan kaybına tahammülümüz yok. Sezon başında özellikle toplayabildiğin kadar puanı toplayıp daha sonra takım zaten bir ritim yakalıyor. O ritimle beraber puanlarımızı alabiliyoruz biz arkadaşlar. Onun için bizim sezon başında full konsantre, full şey devam etmemiz lazım. Zaten şurada oynadığımız maç sayısı 4. Yani bir şekilde takım bunu kaldırır diye düşünüyorum ben. Roma maçı bizim için güzel oldu. Ama bir tek korku ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hani böyle genelde Roma maçı gibi önemli bir maçtan önce futbolcular lig maçlarına çok konsantre olamıyor ya. Aklı hep gidiyor Roma'daki maçta neler yaşarım, neler yapabilirim. İşte şöyle bir atmosfer yaşayacağız. Böyle taraftar olacak. Genelde kafalar Roma maçına kayabiliyor. Burada oyuncuların profesyonelliği çok önemli. Abdullah Hoca'nın motivasyonu çok önemli. Yani takımdaki oyuncularımızın tecrübeli oyuncular olduğunu düşünüyorum. Ve takımdaki oyuncular bu işin üstesinden geleceklerdir. Gerçekten Abdullah Hoca'nın bu maçta yapacağı rotasyon bize ilerleyen haftalarda çok büyük sinyal verecek. Geniş kadro yaparken işte Koita var dedik, Cornelius var dedik, Djaniny var dedik, Gervinho'yu aldık, işte Abdülkadir Ömür var orada. Bir şey hocaya biz hani 6 tane 7 tane orta saha aldı. Abdullah Hoca'nın her zaman dediğine 50 tane maç var. Herkes her maç oynayacak diye bir kural yok. Ben bu kadroyu eşit bir şekilde paylaştıracağım. Ona göre oynayacağım diyor Abdullah Hoca. Onun için ben bu maçta böyle bir rotasyonda hani Serkan Asan'ı sağ bekte görürsem şaşırmam. Sol bekte Trondsen'i görürsem şaşırmam. İleride Cornelius'u koyar. Orta sahada atıyorum Abdülkadir Ömür'ü sağ tarafta görürsem şaşırmam. Yani Abdullah Hoca'nın bu maçta vereceği hiçbir karar beni şaşırtmaz. Abdullah Hoca çünkü Roma maçını da hesap etmek zorunda, Sivas maçını da hesap etmek zorunda. Oyuncuların son durumlarını hesap etmek zorunda. Abdullah Hoca bize her zaman ne diyor? Biz oyuncuları diyor neye göre oynattığımızı biliyor musunuz diyor. Biz diyor oyuncunun sakatlık riskini, kondisyonunu, bir sonraki maçı hepsini hesap ediyoruz diyor. Bazı oyuncuları oynatırsam sakatlanabilir diyor. Mesela örnek veriyorum, Gervinho'ya çok yük bindi. Hoca diyebilir ki Gervinho 3 günde bir maç oynatmaktan ziyade ben Gervinho'yu bu maçta dinlendirirsem sakatlık yaşamasını engellerim. Hem de diğer arkadaşları oynar. Sonuçta onun yerine oynayacak olan oyuncu ya Abdülkadir Ömür olur ya Djaniny olur.
Diye düşünüyorum ben. Yani Abdullah Hoca bunları da hesap ediyor. Biz bazen hani öngörü yapıyoruz, bu olur şu olur falan diyoruz ama tabii Abdullah Hoca işin içerisinde sabah akşam oyuncularla yatıyor kalkıyor. Benim şimdi tekrardan geleceğim, hani abi bize net bir kadro söyle derseniz arkadaşlar ben size söylüyorum. Uğurcan Çakır, sağ tarafta Serkan, Vitor Hugo, Edgar, Bruno Peres arkadaşlar. Orta sahada Hamşik, Berat, sağ tarafta Djaniny, ileride Bakasetas, Cornelius ve Nwakaeme diyorum. Çok sezon başı çok fazla rotasyona gideceğini düşünmüyorum. Sonuçta Sivasspor hazır bir takım. Bakalım Rıza Hoca nasıl bir kadroyla çıkacak. Ama benim dediğim gibi iki tane orta sahada Hakan ve Kofi'yi net bir şekilde göreceğiz. Onların önlerine de orta saha özellikli bir oyuncu atıyor. Böyle 10 numara da atmıyor yani, onu da söyleyeyim arkadaşlar. İleride 3 tane yabancıyı koyuyor. Yardırın. Ne bulursanız artık koşun, edin, kovalayın, bozun. Onları atıyorlar, şişiriyorlar. Defans halinde bekliyorlar. Kendi sahasına girdiği zaman agresif baskı yapıyorlar. Duran toplarda onlar da fena değiller. Bizim gibi onlar da etkililer. Bu maçı çözecek olan en etkili etkenin duran top olacağını düşünüyorum. Ben duran topları iyi kullanır isek biz bu maçın kilidini açarız. Sivasspor'un kullanacağı duran toplara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Trabzonspor takımımıza canı gönülden başarılar diliyorum. İnşallah kazanan taraf biz oluruz. Çok önemli bir viraj olduğunun altını çizeyim. Bu maç gerçekten çok önemli bir viraj. Transfer gündemini es geçiyorum. Akşama ekstra bir haberler olursa, çünkü hep aynı şeyleri söylüyoruz. Simon Deli diyoruz, Umut Meraş diyoruz. İşte sağ taraf Efecan diyoruz. İşte Gürcistanlı oyuncuyu getirecekler 19 yaşlı. Hep aynı şeyleri konuşmak istemiyorum. Ekstrem bir durum olursa transfer gündemini tekrardan konuşuruz. Zaten maçtan sonra da maç taktik analizimizi yapacağız hep beraber. İnşallah güzel sonuçlar alırız. Keyifli videolar çekeriz. Şunu da söyleyerek videomun sonuna geleyim arkadaşlar. 61.000 hedefimiz var. Biliyorsunuz 61.000 yakaladığımızdan 4 tane çok önemli forma vereceğim. Lütfen yüklenelim kanalımıza. Videomun sonuna kadar gelen bütün dostlarımı ayrı seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.